İrem Derici'nin doğum günüyle başlayalım. Çünkü İrem Derici biliyorsun aileye girdi girmedi Lider Şahin'le aşkı yaşıyordu. Selami Şahin, Selami Şahin'in eşi Didem Hanım falan pek çok gerginlik, tartışma yaşanmıştı. Sonunda doğum gününde bu havanın dağıldığını gördük. Hemen İrem Derici görüntüleriyle başlayalım.
Bebek. Ağlayacağım mı?
Güzel yapmış ama.
Bütün gün pastasının başında nöbet tutan İrem'in yedirmedi be.
Sen 30'dan başla, 30'u kırsan sen 30'u.
Ne hale düştük ya. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Evet.
Evet, böyle bizim ekibin sosyal medyadan bulduğu özel görüntüler bunlar.
İrem Derici'nin doğum günü.
Çünkü İrem de paylaşmadı, bunu lider de paylaşmadı.
Kim paylaştı?
Ama orada olan başka <laughs> başka isimler paylaşıyor, anladın mı?
Aa. Arkadaşlar böyle özel günlerde de ajanlarımız var.
<laughs> Aynen, oradan buldun.
<chuckles>
Çünkü bu haber ne gazetelerde var ne başka kanallarda var ne hafta sonu magazin programlarında vardı. İlk görüntüler bunlar.
Peki burası Selami Şahin'in evi mi?
Evet, burası Selami Şahin'in evi.
Hı hı.
Evet.
Annesi, mannesi hep beraber.
Aynen. Hepsi. Didem Hanım orada, lider orada ve ailenin içinde İrem Derici. Ve hatta bir fotoğraf paylaşmış, sadece tek kare fotoğraf paylaşmış oradan İrem Derici. 30 yaşını kutladığı, hepsinin elinde tabelalar var böyle. Ve diyor ki, gün gelir aile kralların bile giremediği bir kaledir sözünün ehemmiyetini anlarsın.
Ya, aynen.
Ya aile kralların bile giremediği bir kaledir. Bugün anladım diyor, mutluluktan ağlamak ne güzel şey diye bu evet.
Çok mutlu oldum. Çünkü insan sevdiği insanın ailesinde iyi geçinmek istiyor.
Kabul görmek.
Tabii ki kabul görmek, yani kabul görmek derken doğru bir şey mi aslında kabul görmek lafı, onu bilmiyorum. Yani şimdi her ailenin muhakkak kendi oğlu ve kızıyla ilgili kriterleri vardır. Herkesin hayalleri vardır. İşte benim kızım şöyle bir adamla evlensin, rahat etsin, şu şekilde olsun.
Hmm.
Oğlu için de vardır ama tanımadan da bir insanı mesela hiç senin hayalinde olmayan bir gelindir görünüş olarak.
Evet.
Ama senin hayalini kurduğun gelinden işte iyi bir ailenin kızı olacak, şurada okuyacak bilmem falan der ya.
Hmm.
Acayip içinden başka bir şeyler çıkabilir. Ben ne aileler biliyorum, iyi ailenin kızı işte falan diye karakolluk olup birbirlerini hırsızlıkla suçladıkları aileler oldu biliyor musun?
Doğru.
Yani hani bir başkasını istemeyerek yani. Dolayısıyla İrem iyi bir kız.
Belki hani o ilk görüntüleri Didem Hanım tarafından falan, liderin annesi tarafından.
Ben şey olarak onu algılıyorum. Şimdi devamlı aile bir bütün olarak yaşadılar bu yaşa kadar.
Evet.
Hiç kimse o evden gitmedi. İlk defa oğulları evden gidince ve bu İrem yüzünden olunca sanki annelerde şöyle bir his oluyor. Benim oğlumu geldi, aldı, götürdü.
Değil mi?
Halbuki zaten gidecek yani.
<laughs> Aynen.
Hani onun zaten yaşı geldi ve gidecek.
Çünkü gerginliklerini hatırlıyorsun. Mesela konserde 50. Yıl, 50. Sanat Yılı konserinde bak işte şu görüntüler. Orada karşılaştıkları zaman Didem Hanım'la falan son derece soğuk şekilde selamlaşmışlardı. O Didem Hanım, İrem Hanım diye.
Ya aslında Didem de iyi kadındır. Yani dediğim gibi çocuklarına ve kocasına çok sahip bir kadın. Evi yöneten bir kadın. O dominantlığı var Didem'in. O yüzden de bir baştan bir oğlu evden gittiği için bir gıcık kapmış olabilir yani. Bu normal. Ama sonrasında İrem kendini sevdirecek bir kız. Hayatta en büyük konfor ne biliyor musunuz? Sevdiğiniz insanın ailesi tarafından sevilmek. Çünkü öbür türlü gerçekten kimyan bozuluyor ve gerçekten ilişki de gitmiyor.
Hmm.
Bu konuda şimdi şu anda çok istediğimiz bir görüntü olmuş. Çok mutluluklar dileriz.
Evet.
Selami Şahin'i zaten o kadar pamuk gibi bir adam ki ağzı var dili yok. Ve o kadar efendi. Sen de çok iyi bilirsin.
Evet, evet. Aha.
Onu sarıp sarmalamışlar. Onlara da o yakışır. Görmek istediğimiz şey de buydu.
Evet, ailece aynen mutluluklar diyoruz.
Doğum günü de kutlu olsun İrem'in.
İrem'in de 30. doğum gününü kutlayarak başlıyoruz. Ha bak şu bir şey vardı, pastada bir detay vardı, onu söyleyeyim sana.
Evet.
Pastaya mesela küçük İrem'i anlatan şeyler yapmışlar. İşte mikrofon var, CD var ve bak işte şu pasta ve en arkada enteresan bir figür daha var, horoz.
Hmm. Niye horoz?
İşte horozumu saldım çayıra <laughs> demişti ya annesi.
Ay süper, süper.
<laughs> Horoz da var pastanın üzerinde. Bak evet, burada arkadaki güzel bir espri olmuş aynen.
Ama bak ne kadar olgunlukla karşıladı kız, görüyor musun? Her zaman gelinler, evet horozu çaldım çayıra oldu böyle ama bu da güzel.
İşte bak horoz arkadaki. Evet.
Şöyle bir şey sana söyleyeyim. Burada bu şey nokta ne biliyor musun?
Hı hı.
Anne kayınvalide ne yaparsa yapsın, ses veyahut kayınpeder, saygını bozmayacaksın, sessizliğini koruyacaksın.
Evet. Büyükler deyip, eşimin, sevgilimin annesi babası deyip evet.
Aynen. Evet. Yani ne yaparlarsa susacaksın ve zaman aynen.
İrem onu doğru yönetti.
Bence de doğru yönetti. O yüzden de bugün aynen cevap vermedi.
Doğru yönetti. Kavga çıkarmadı. Çünkü hani magazinciler şey yaptı, benzin dökmeye çalıştı falan filan. Son derece doğru durdu.
Aynen aynen. O sükuneti koruyup saygıyı korursanız bence zaman her şeyi çözüyor diye düşünüyorum.